Bir yerden düğmeye basıldı ve bir anda sosyal medyada, yandaş basında ve birçok internet yayınında aynı başlığı görür olduk. Cumhuriyet C H P'li Nilüfer Belediyesi L G B T için özel merkez kurdu başlığıyla servis edilen asılsız haberler e, çıktı ve bu tabii bu asılsız haberler de yayıldı. Biz de hemen bunun üzerine bir yazılı açıklama yaparak iddiaların asılsız olduğunu söyledik. Evet, buradan bir kez daha söylüyorum. Nilüfer Belediyesi'nin L G B T bireylerine özel herhangi bir merkezi yoktur. Nilüfer Kent Konseyi Gençlik Meclisi, Nilüfer Gençlik Evi'nde gençlere yönelik toplumsal cinsiyet atölyesi organize etmiştir. Bahsedilen merkez Nilüfer'de gençlerin eğitim çalışmalarını yürüttüğü bir mekandır ve L G B T bireylere özel bir merkez değildir. Bahsedilen atölye çalışmalarında da gençlere toplumsal cinsiyet eşitliği gibi temel kavramlar, şiddet ve şiddetle mücadele yöntemleri gibi konuları içeren eğitimler verilmesi planlanmıştır. Bu, evet, bunları açıkladık ancak buna rağmen karalama kampanyası devam ettirildi ve sanıyorum hala da devam ediyor. Nilüfer Kent Konseyi'nin ve Gençlik Evi'nin hedef tahtasına koydular ve bu kışkırtmaların, kışkırtmaların sonucunda da kendisine ülkücü gençlik diyen bir grup Nilüfer Gençlik Evi'ni maalesef bastı. Ardından İçişleri Bakanlığı hakkımızda soruşturma başlatacağı duyumlarını aldı. Ardından Cumhuriyet Kadınları Derneği ile Ülkücü Gençler belediyemizin önünde tekbir getirerek bir kınayan, bizi kınayan açıklamalar yaptılar. Evet, belediyemizin eşitlik birimini L G B T dayatma merkezi olarak tanımlayıp eleştirdiler bizleri. Yani biz ne dersek diyelim sesimizi duyan olmadı. Ardından bazı siyasi partilerde bu merkez ahlaka aykırı diyerek bizi kınadılar. Yani hala olmayan bir merkez üzerinden kampanya yürütülüyor maalesef. Eşitlik birimi sadece Nilüfer Belediyesi'ne özgü bir oluşum değildir. Bizzat İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle pek çok belediye bünyesinde eşitlik birimi kurulmuştur. Bu birim toplumun farklı kesimlerine toplumsal cinsiyet eğitimleri de vermektedir. Her gün bir kadın cinayetiyle ya da bir şiddet haberiyle uyandığımız bir zamanda insanlara bu eğitimlerin verilmesinden doğal ne olabilir ki? Öte yandan Milli Eğitim bünyesinde bile toplumsal cinsiyet eşitliği içeriğiyle sosyal organizasyonlar yapıldığını biliyoruz. Gençleri şiddet kavramını sorgulamaya yöneltmesi bakımından bu da çok doğru bir iş olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Ama Nilüfer Belediyesi yapınca işte böyle siyaseten karalama kampanyalarına hedef oluyoruz.
Nilüfer Belediyesi sanki gençleri eşcinselliğe teşvik ediyormuş gibi asılsız, kasıtlı ve siyaset uğruna yal, halkı yanıltarak kamu barışını bozacak yayınlar yapılmaktadır. Bunları reddediyor ve kınıyoruz. Vatandaşlarımızdan bu yalan haberler üzerine kurulan karalama kampanyalarına alet olmamalarını ve gerçeği sorgulamalarını rica ediyorum. Yandaş basının bu süreçte attığı başlıklar nasıl bir nefret suçu işlendiğinin de ayrıca kanıtıdır. Sonuç itibariyle bu siyasi bir linç girişimidir ve öyle anlatılıyor ki asıl hedef de, asıl hedef anlaşıldığı gibi Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu düşünüyorum.
Yakın zamanda çıkarılan bir e, dezenformasyon yasası vardı. E, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı da bu konuda e, zaman zaman yayınlar yapıyor dezenformasyona ilişkin. Bu konuyla ilgili bu yasa kapsamında bir girişiminiz oldu mu, olacak mı? E, onu merak ediyorum.
Şimdi tam zamanı işte bu dezenformasyon yasası belki buradaki yayınlarla ilgili ne yapılacağını ortaya koyacaktır.
Teşekkür ediyorum.
Biz suç duyurusunda bulunduğumuz zaman bu sanıyorum. Şimdi İçişleri Bakanlığı müfettiş de e, burada. Bu e, yayınları kendisine de ileteceğiz. Eğer bir yasa gereği bakalım bu yayınları yapan kişiler hakkında nasıl bir e, önlem alınacak, bunu da göreceğiz sizlerle beraber biz de.
Ve belediye üzerinden partimize saldırılar başladı. Özellikle bolt hesaplar üzerinden ve e, bazı kalemşörlerin, bazı e, basın organları üzerinden bu tarz e, bir hareketlilik, bu tarz bir karalama kampanyası, saldırı operasyonuyla karşı karşıya hem partimiz hem e, belediyemiz. E, bu anlamda hafta sonunda cumartesi günü de e, belediye önünde bir takım protesto gösterileri gerçekleştirildi. Tabii biz e, eleştiriye siyasi parti olarak e, her türlü eleştiriye açık olduğumuzu buradan bir kez daha ifade etmek ve altını çizmek istiyoruz. Ancak iş hakaret boyutuna geldiğinde, iş sokakları terörize etme boyutuna geldiğinde biz burada haklı tepkimizi ortaya koymakla mükellefiz. Bu belediyede herhangi bir merkez kurulmamıştır. Değerli Başkanımız Turgay Erdem bu açıklamayı da yapmıştır. Biz aklı selime davet ediyoruz tüm tarafları. Nilüfer'in bu şekilde haberlerle, Nilüfer'in bu şekilde saldırılarla gündemde olmasını kabul etmek istemiyoruz. Bizim ilçe binamızın önüne belli bir e, grup tarafından yapılan yazılama çalışmasını ve saldırıyı da sizlerle paylaşmak istiyorum. C H P eşittir L G B T şeklinde yazılamalar yapıldı. Bu sokakları terörize etmektir. Gençlik kollarından arkadaşlarım burada, kendilerine teşekkür ediyorum. Çok hızlı ve itidalli bir tavır alarak bu yazıları kaldırmışlardır. Bu biz bir şeyleri protesto edeceksek gelin dayanışma içerisinde kadına, çocuğa karşı işlenen suçlarla mücadele edelim.
İftira kampanyalarıyla, karalama kampanyalarıyla Nilüfer'de süreç yönetilemez ve bir kez daha konuşmamın sonunda altını önemli çizmek istiyorum. Hiç kimse Nilüfer sokaklarını terörize etmeye kalkmasın. Biz sonuna kadar itidalli bir şekilde süreci yöneteceğiz. Hiçbir şekilde hiçbir kavganın, hiçbir şiddetin tarafı değiliz. Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer İlçe Örgütü olarak.
Siyasi olarak belli sorumluluğu olan, önemli görevlerde bulunmuş belli siyasilerin bazı konulara açıklama yaparken konu hakkında bilgi sahibi olmaları gerektiğini düşünüyorum. Bazı sosyal medya tetikçilerinin attığı iftiraların üzerinden bir algı yaratma peşine düşmek, önemli siyasi görevlerde bulunan bazı e, siyasetçiler için işte aslında şaşırmıyoruz. Onların yapması gereken çok da önemli işler varken bunları bırakıp ki bir İçişleri Bakanlığı genelgesiyle ki birçok A K P'li belediyenin de benzer çalışmalar yaptığı halde bir e, fırtına koparılmaya çalışılıyor. E, tablo ortada. Yani e, bunların bu saldırmalarını çok şaşırmıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıran bir siyasi anlayıştan e, farklı bir şey zaten beklemiyoruz. Ama biz e, yurttaşlarımızın bu konuda e, sağduyulu olmasını ve konu hakkında detaylı bilgi edinmesini gerektiğini düşünüyoruz.